Başkanlık sistemi yeşil alanı ve tarım alanlarını talan etti. Greenpeace'in araştırmasına göre Türkiye iki bin on sekiz iki bin yirmi dört yılları arasında yaklaşık bin sekiz yüz altmış kilometre kare doğa ve tarım alanı kaybederek Avrupa'da en çok yeşil alan kaybeden ülke oldu. Avrupa'daki toplam doğa kaybının beşte birinden fazlası Türkiye'de. Sayıştay'ın iki bin yirmi dört raporunda tarımsal amaçlı toprak kaybının önlenmesine yönelik planların halen hazırlanmaması da Greenpeace'i doğruluyor. Türkiye'nin tarım arazileri ve yeşil alanlarını kaybederek gıda enflasyonunda zirveye yerleşmesi tabii ki tesadüf değil. Bir grup maden şirketi için zeytinlikler talan ediliyor. Kaz Dağları'nı başta olmak üzere büyük bir ağaç katliamı yapılıyor. Sonuçta bu kadar bereketli topraklarda gıda enflasyonunda zirveyi çekiyoruz. Avrupa'da en yüksek gıda enflasyonu ülkemizde. Bu ülkede tarım bitiren bir iktidar var. Ayrıca seçim bölgem Çorlu ve Ergene'de vatandaşlarımız her gece zehir solumaya devam ediyor. Yetkilileri buradan davet ediyorum. Bir an evvel bu sorunu çözelim. Kimse suçlular suçları bulup cezalandıralım diyor.